Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çim biçme simülatör oynuyoruz.
İstemiyorum.
Evet arkadaşlar, sesten dolayı özür dilerim. Arkadaşlar artık ben sesten bıktım çünkü hep böyle.
İstemiyorum dedim.
Her videoda ses var abi.
Hayır.
Buna yani siz de diyeceksiniz ne ses abi bu. Vallahi billahi. Bizim ev böyledir arkadaşlar.
Bizim ev böyle değildi. Ben de bıktım.
O arkadaşlar altın altın veriyor. Bakın 68 böyle böyle böyle. Lan onu ben alacağım. Alız kim var arkamızda? Ben alacaktım. Arkadaşlar oyun böyle falan filan.
Dur.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Hayır.
Aha yumurta. Ben biteceğim. Ben biçtim. Yo bitemedim. LBGT. Şimdi bakın buradan hemen bir şey yapıyoruz.
Yeter lan. Yeter be. Hayır.
Ay ben ne yapacağım şimdi? Bunları bir yere mi satacağım? Evet satacağım da.
Telefon açacağım bak beni delirtme ha.
Satılmıyor, satılmıyor.
Hayır. Hayır.
Ay satılmıyor lan.
Ben açarım. Bedava biri var benim yatağa
Abi ben bu sellemem gerekiyor benim. Sel sel sel.
Hayır.
Abi ben bunu nasıl selleyeceğim? Selleyeceğiz, selleyeceğiz. Ha bura mı? Yok abi sel yok ki. Arkadaşlar sel yok. Heh, çok güzel. Lene bu ne? Bu ne? Satılmıyor ki. Arkadaşlar nasıl satılmıyor bu? Lan ben bunu nasıl satacağım? Peki şuradan. Ne gaz istasyonu. Galiba.
Gidiyorum.
Ha arkadaşlar bakın bunları böyle böyle böyle. Böyle bunları pat diye yapıyorsunuz galiba. İnşallah olmuştur. Abi bakın arkadaşlar evet. Bunlar buradan gaz şehrine böyle gidiyorsunuz. Bakın ben hemen şuradan yumurtayı kırdım. Ant yumurtası ve aldım. Allah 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 Allah. Pembe ne alaka? Iy pembe hiç sevmem ben. Bu ne abi? Bu ne? Lan bu ne yapıyor? Bu çalışma. Of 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 of. Arkadaşlar yakında biz pro olacağız. Çim biçme simülatörü produr. Onu söyleyeyim. Diğerlerini artık arkadaşlar NPC tank oldu böyle hemen şuradan. Gaz Tompan Tantar. Bizimki zaten pro gibi çalışıyor. Ama ben neden pembe çıkıyor? Ben pembeyi hiç sevmiyorum.
Pembe çok kötü renk. Bakın hep böyle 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 böyle.
Ben
O yumurtayı ben aldım. Hadi bakayım.
yok gece istiyorum.
Ben aldım. Lan.
Zaman gündüz yapar.
Adam yumurtayı tek attı. Benim benim. Benim abi ya.
Yok canım. Sevmiyorum kardeşim.
Arkadaşlar böyle tekrar bir tane daha koyun.
Hayvan gibi bak.
Begimizi fullliyoruz. Ama fullenmiyor. Bu sefer fullenmeden götüreceğiz. Bizimki neden kazmıyor?
İstemiyorum.
Bu ne yapıyor? Harbiden bu ne yapıyor?
Yok vallahi şurada
Arkadaşlar bunların bu petler ne işe yarıyor acaba?
İstemiyorum öyle hayvan gibi şey yapmak.
Ben çok bilmiyorum. Boşu boşuna oynuyorlar galiba bu oyunu.
Düşünüyorum. Hayvan gibi oynadım.
Öyle işte.
Tuvalette o. Kim Kenara gidelim ben gidelim.
Ben hep
Yeter be.
bakın şöyle bakın.
İstemiyorum lan.
Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar buradan büyük ihtimalle. Şuraya basıyoruz.
Hayır istemiyorum.
Yasağı mı?
Manyak ya.
Aldım. 450 aldım.
Güven valla bak seni ya odadan kovarım valla bak.
Arkadaşlar bakın. Artık bari püsküllü müsküllü değiliz. Çok proyuz. Şöyle güzelce bir çim biçelim. Yani artık biz çok iyi bir iş.
Bak.
Biz artık bu işin prosuyuz arkadaşlar.
Ben senin yan taraftan değil.
Bunlar galiba altın ağaç, mega ağaç, mega altın felene felene. Bakın arkadaşlar mega ağacı kırıyoruz. Hadi bakalım. Mega ağacı kır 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 kır. Kırma. Mega ağacı kırsana kardeş.
Çık o zaman dön öte. Öte
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
İstemiyorum.
Hadi bakayım. O bana geldi bana. Of of size gelmedi mi be nooblar.
Dön öte.
Bunlar galiba daha bu yok hayır bu 2x para mı?
Ya dön öte sıcak geliyor ya dön ya. Gideceğim ya.
Ay, arkadaşlar bu ikili ikili para veriyor galiba.
Öf.
Ya her yerde biçtik ki. Hiçbir şey kalmadı. 671 çim biçilmi. Ve pat diye bunu böyle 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 yapıyorsunuz.
Değiştir kumandayı ha.
Çat diye paranız geliyor arkadaşlar.
Hayır hayır.
Lene o benim yumurtam. Lan çocuk içinden geçti yumurtanın abi, bu ne? O benim, o benim. Please please. Ha benim. Lan yeter ya, adamlar tek atıyor. Bana bir yumurta salın ya. O yumurtayı bana salacağım.
Yeter Güven.
Ha ne oldu?
Güven orada kumandayı ama. Yeter.
Bana o şapkalı çıksın. Yeşil çık. Ah Allah aşkına pembe çıkmadı. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Pro gibiyiz. Şimdi yeşille bunlar. He bunlar 2x para veriyor ya.
Akşama sarımsak kes bakalım.
2x mi kaç bilmiyorum. Şu karıcılar da pro gibi ha. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk benim. Para da benim. Lan abi adamlar tek atıyor. Mega ağaç. Hadi bakalım.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bakın böyle bunlar basıyorlar. Biz böyle kırıyor bunlar bakın böyle bunlar da. Bunlarda da yardım var. Aa bakın bana geldi yine. Arkadaşlar bakın bu oyun böyle çok eğlenceli bu oyun. Tabii çim çıkması birazcık sorun. Ne geldi? Gaz pompa tankı falan. Dondurduk mu? Evet doldurduk. Bizimkiler buraya mı dalıyor şimdi? Yo. Buraya da alsınlar. Ha, dalabiliyorlar da. Biz de aldırtmıyoruz. Lan bana mı geldi yumurta? Please pembe. Lan çok iyi çok iyi. Böyle bakın arkadaşlar böyle böyle. Ne yapıyor seni? Picto hayır. Neden iki tane takabiliyorum ya? Bakın şunlara karıncalar çok işe yarıyor burada. Bakın şunu bakın içinden geçiyor bunlar bakın. Tane ben de vursam daha iyi olur. Kardeşim benim kayam ama. Adam parayı almadı ben aldım. Arkadaşlar yani oyunda böyle acayip güzel bir tane oyun. Yani çim biçme oyunu. Oyuna zaten direkt çim biçme arkadaşlar. Ben de öyle çıktı. Yanlış söylemeyeyim belki sizde İngilizce çıkar. Normal bir tane ağacı kıralım şimdi. Gelsin bizimkiler de. Bu da gelsin. Çok güzel. Arkadaşlar yalnız yakında Pet Heroes gelebilir. Ben hadi gelsenize. Bam bana bam bara bam bara. Kır kır kır. Kıre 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 kıre. Hoppa çok güzel. Şunu da böyle kıralım. Oh oh paralara bak. Bakın böyle arkadaşlar para kasıyorsunuz, onu diğer yerlere açıyorsunuz. Bakın ben hemen şuradan bir tane şunu da bizimkileri de geçireyim ha. Arkadaşlar yenilendi, basın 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 basın. Bas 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 bas. Çok iyi çok iyi. Hadi şunu da alalım, hadi gidelim artık. Basalım gidelim artık. Ve 11K'ya burasını açtım mı? Açam. Abi nasıl?
Hı.
Ha 11K çim biçmem gerekiyor. Lan para bunun için değilmiş abi, çim biçmemiz gerek. Yani.
Hı.
Uf bayağı da topladık abi biz. Pat diye şöyle bir yapıştırdık, çimi biçirdik. Artık son çim biçmelerimiz galiba. Yoksa değil bence.
Hı.
Ya yukarıda şey var arkadaşlar, oradan da bakıyorum bazen. Diğer dünyaya geçmeye kadar ne kadar kaldı?
Ya heyecanları rahat bırak. Allah'ın belası ya.
Şöyle birkaç çim biçme açılıyor.
Dinlenmek istiyorum, sus be.
Pat diye bastım. Kilidini aç kardeşim.
Güzel.
Ne? Abi nasıl? 11. Ben 11K'yim. Pompayı doldurdum. Direkt kanca atıyor direkt bu. Vallahi bile kanca atıyor arkadaşlar. Ha bakın oldu. Lan bu ne? Teleporttan arkadaşlar hemen şuradan. Aa bakın şu çok güzel olmuş. Vallahi. Çimi de açtık. Lan peki biz burada ne kazacağız? Oo, buradakiler daha büyük galiba. Aynen. Arkadaşlar buradakiler daha şey büyük. Büyük ihtimalle bunlar bayağı bir şey. Arkadaşlar şimdi buradan böyle buraya basıyoruz. Çat diye. Şuradan hemen
İstemiyorum. Çık.
abi şimdi buradan nasıl yükselteceğiz? Neyse biz kazanın böyle. Şöyle bakın yavaş yavaş.
Kapat şunu ya.
Alperen diye bir tane çocuk var. O çocuk benden daha pro.
Annem gene mi kapadı?
Şöyle arkadaşlar hemen ben 2000 yapacağım da diğer şeyini alacağım. Abi diğer dünya kaç çim biçimi acaba? Arkadaşlar yalnız bu oyun acayip bir çim biçme simülatör de. Proların prosu yani. Gaz tankları.
Şimdi babam ya dön arkanı ya, uykum geldi, dön ya.
Bu ne?
Ama yorgun ya, hadi ya. Hayır dön.
Pastalar kaç yasa mücevherleri.
Hayır dön istemiyorum, sıcak dön. Dön. Dön hadi düşüyor. Dön ya.
Abi ben neden Robux'ta satın alıyorum? 20K. Lan zaten bende o kadar para var. Ben birazcık daha mı kasacağım? Artık alayım. Artık alacağım. Al. Aldık. Çok iyi. Pro gibi.
Lan uykum var bak, yorgunum ha.
Şöyle bakın. Gaz pompa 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 pompa. Bakın şöyle bakın. Arkadaşlar şunu şuraya. Bak abi oyun dön.
Ya insan halini anlat. Dön arkanı istemiyorum. Dön. Dön arkanı lütfen.
Bakın çok.
Abi 18K çim biçme de çok zor. Ben arkamdaki şeyi değiştireceğim ya. Yoksa arkadaşlar bu çok zor oluyor çünkü arkamızdaki şey bayağı bir şeyi var. Ama arkamızdaki şeyin bayağı bir önemi var. Çünkü arkadaşlar onlar bizim daha çok şey yapmamızı... Hatta direkt şöyle 200, aslında 200 yapsam direkt alırım da. Hatta direkt 190, yani 100'lerde falan filan yapmam gerekiyor. Ha, bakın direkt oldu yani. Hemen bari şunları da empty tankımıza. Şuradan geliyorsunuz arkadaşlar. Gaz tankları diyorsunuz. Sonra bu sıradan gaz tankını equip. Bakın böyle bir tane equip pet, yeni bir şey aldık. Bunu hemen böyle dolduracaksınız. Sonra buradan 20K aldık. Çok iyi. Diğer yerde ne kadar istiyor? 74K. Lan abi. Arkadaşlar ben bu oyunun diğer bölümünü de getireceğim zaten. Birazdan videoyu kapatacağım. Şöyle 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 şöyle. Adama uçan şey çıkmış vallahi. Helal olsun.
Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor.
Yani arkadaşlar bunda diğerinden çok farkı yok arkamızdaki şeyin. Çünkü yani diğeri de 10 saniye fazla falan kazandırıyor abi. Neden o zaman? Bir level üstüne. Ben bu adamdan daha çok çim biçmişim. Ne oldu? Ha, bu adam arkadaşlar az önce benden iyiydi, şimdi purunu buldu. Küçük kaktüsü arkadaşlar kır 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 kır. Bizimkileri de buraya saldırak. Lan o ben yaptım ben. Büyük ihtimal adam yaptı ama ben kendim yapmış gibi yapayım. Hadi bakalım arkadaşlar buraya da biçelim. Şöyle çok güzel. Sonra buradan şu. Şimdi evet arkadaşlar zaten tankımız da bitti. Yani videoyu çok uzatmayalım. En azından şunu bir kıralım arkadaşlar. Yani ay kıramıyoruz. Evet arkadaşlar videomuz böyleydi. Ben arkadaşlar birazdan devamını da getireceğim. Yani videomuz böyleydi arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bye.